Evet, tekrar Deniz Çağla Coşkun hocamıza hoş geldin diyoruz.
Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, iyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar. Hocam isterseniz yavaş yavaş başlayabiliriz. Hani çok da velilerimizi, öğrencilerimizi bekletmeden. Velilerden hani ricamız daha böyle çocukların izleyebileceği şekilde ayarlarlarsa kameralarını, telefonlarını bizim için daha faydalı olacaktır. Sözü Çağla Hocam size bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Hem çocuklarımıza hem de siz değerli velilerimize. Doğadayım, Oyundayım projemizle ilgili çok güzel bir etkinliğimiz var. Çok güzel bir proje gerçekleştiriyoruz hep birlikte. Bununla ilgili de sizlerle birlikte hem çocuklarımıza hem de sizlerle birlikte bu akşam biraz sohbet edelim. Hem de tamamladığımız diyebiliriz artık projemizin üzerinde biraz konuşalım istiyorum. Öncelikle çocukları da görmek istiyorum bir yandan. O yüzden sizlerden ricamız öğretmenimizin söylediği gibi eğer öğrencilerimizi görebilirsek çok sevinirim. Ben sizleri göremesem de merak etmeyin, hepinizin işaretlerinden duyamasam da anlayacağım neler yaptığınızı. Harika bir projede sizlerle buluştuk biliyorsunuz ki Doğadayım, Oyundayım projesi. Projemizin adında da görüyorsunuz ki bir kelime var. Ne? Doğadayım, oyundayım. Şimdi sizlerle birlikte bunun üzerine birazcık sohbet etmek istiyorum. Bazı videolarımız olacak. Ben bir takım sizlere slaytlar göstereceğim. Onların üzerinden birlikte sohbet edeceğiz. Bakalım neler var, birlikte görelim. Şimdi öncelikle bu projede biz neler öğrenmeye çalıştık? Doğa nedir? Önce bunu öğrenmeye çalıştık. Sizlerden ricam, doğa nedir bir düşünün. Ben de hemen ardından cevaplayayım, olur mu? Doğa, ağaçlar, bitkiler ve hayvanlar gibi canlı ve toprak, su, taş gibi cansız varlıkların bulunduğu, kendini sürekli yenileyen bir sistemdir. Değil mi? Sürekli ağaçlar çiçek açıyor, hayvanlar büyüyor, hatta biz insanlar da büyüyoruz, değişiyoruz, gelişiyoruz, saçlarımız uzuyor, boyumuz uzuyor. İşte doğa böyle bir şey. Kendini daima yenileyen bir sistem. Bakalım şimdi birlikte doğada neler bulunur, bunu görelim. Doğada hava, su, toprak, hayvanlar, biz insanlar ve bitkiler var. Şimdi doğadaki yaşamla ilgili bir video izleyeceğiz. Herkes telefonunun, bilgisayarının, tabletinin sesini açsın, olur mu?
Ormanda bir öğle vakti. İlk bakışta sadece ağaçlar dikkatinizi çekse de ormandaki yaşamın içerisinde yaban hayvanları, çalılar, otlar, kuşlar, mantarlar, böcekler, sürüngenler, su ve toprak da vardır. Binlerce canlı ve cansız varlık arasındaki gizemli ve merak dolu ilişki orman ekosistemini oluşturur. Uğur böceği, sincap, kızıl tilki, geyik, sarmaşıklar, bu küçük kozalak, birazdan başlayacak yağmur. Hepsi bu ormanın bir parçası. Ve şuradaki ölü ağaçlar. Biliyor musunuz? Ölü ağaçlar çürüdüğünde ormandaki bitkiler için besin, salyangoz ve mantar gibi canlılar içinse yuva olur. Daha sonra toprağa karışır. Ormanlar yaşam için temiz hava, temiz su, sağlıklı toprak, ilaç, eşya sağlar. Gelin şimdi ormandaki ağaçların merak dolu yaşamlarına göz atalım. Ağaçlar, onların sadece kocaman gövdeleri, uzayıp giden dalları, sallanan yeşil yaprakları, toprağı sıkı sıkı tutan kökleri olan ve hiç kıpırdamayan bitkiler olduğunu mu düşünüyorsunuz? Birlikte yaşadığımız bu muhteşem komşularımız aslında sandığımızdan da zeki, çalışkan ve yardımsever canlılar. Onlarla ilgili bilmediğimiz o kadar çok şey var ki. Bazen yol kenarında, bazen bahçede, bazen bir ormanda. Yanından geçtiğimiz, gölgesinde serinlediğimiz, dalından beslendiğimiz, canlıların yuva yaptığı, toprağın koruyucusu ağaçlar ve birlikte yaşadığı ormanlar. Ağaçlarla biz insanlar arasındaki ortak özellikler o kadar çok ki, onların da bizler gibi nefes aldığını, hissettiğini, iletişim kurduğunu ve yardımlaştığını biliyor musunuz? Ağaçlar kökleri sayesinde birbirlerini besler ve tedavi eder. Komşu ağaçlar ihtiyacı olan diğer ağaçlara besin gönderir, birbirlerine yardım ederler. Bunu köklerinin çevresinde oluşan mantarlar sayesinde yaparlar. Mantarların ince iplikler şeklinde toprak altında kurdukları bu iletişim ağı çok uzun olabilir. Tıpkı haberleşme kabloları gibi düşünebilirsiniz. İşte bu ağ sayesinde ormandaki ağaçlar birbirleriyle iletişim kurar. Örneğin meşe ağacı kendisini bir böcek kemirmeye başladığında ya da bir tırtıl yaprağından koca bir ısırık aldığında diğer ağaçlara haber vermek için yapraklarından da farklı bir koku yayar. Ne muhteşem değil mi?
Para, şato.
Ormana sonbahar geldi. Orman kışa hazırlanıyor. İlkbahar geldiğinde ise ağaçlar kendi aralarında haberleşecekler. Ne büyük bir gizem. Peki ama mevsimlerin değiştiğini nasıl anlıyor olabilirler?
Kısalan günler ve soğuyan havalar ağaçlara mevsimlerin değiştiğini haber verir. Orman hakkında daha öğreneceğimiz çok şey var. Ama ormanda yapacağınız ilk yürüyüşte ağaçların arasındaki bu ilişkiyi ve ormandaki yaşamı hissetmeye çalışın. Yaprakların ve dalların çıkardığı sesleri, toprağın kokusunu ve canlıların izlerini fark edin. Biraz daha dikkatli olursanız belki ağaçların birbirleriyle nasıl konuştuklarını da duyabilirsiniz.
Evet, doğada neler olduğunu, bir ormanda neler yaşadığını kısacık da olsa videoda görmüş olduk. Peki, az önce gördüğünüz doğada neler oldu? Biz bunlarla, doğada olan şeylerle neler yapabiliriz? Sizlerden ricam bunu birazcık düşünmeniz. Biz doğada neler yapabiliriz? Şöyle bir beyninizi çalıştırın, doğayı bir hayal edin, doğada olan şeyleri hayal edin ve neler yapabileceğimizi düşünün. Bakalım sizin düşündüğünüz şeyler bizim düşündüğümüz şeylerle aynı mı? Şimdi bakalım biz öğretmenlerinizle neler düşünmüşüz? Siz de bunları düşünebilmiş misiniz? Onu görelim. Doğada doğa gezileri yapabiliriz. Hatta galiba siz projenizle birlikte, ben biliyorum öğretmenlerinizle doğada gezintiye çıktınız. Hatta orada bir takım etkinlikler yaptınız. Haberim var hepsinden. Ben orada olmasam da hepinizin etkinliklerini gördüm. Fotoğraflarına baktım, merak etmeyin. Pikniğe gidebiliriz. Pikniğe gitmek çok eğlenceli değil mi? Şimdi tam ilkbahar da geldi. Yaza doğru yaklaşıyoruz. Havalar da güzelleşti. Güzel havalarda pikniğe gitmek gibisi yoktur. Peki ya kamp? Daha önce aranızda hiç kampa giden var mı? Kampa gittiğimizde çadırlar kurarız. Gece ateşler yakarız. Uyuduğumuzda yıldızları görebiliriz. Yattığımızda her yer karanlık olduğunda ağaçların hışırtılarını duyabiliriz. Harika bir şey. Bence kamp yapmayı hepiniz denemelisiniz doğada. Yüzme. Yaz tatili de geliyor. Ne vardı doğada? Sular vardı, göller vardı. Biz buralarda yüzebiliriz. Ormana gittiğinizde ya da yeşillik bir alana gittiğinizde oradaki doğada bulunan parçalarla koleksiyon yapabilirsiniz. Yapraklar toplayabilirsiniz, taşlar toplayabilirsiniz, çiçekler toplayabilirsiniz. Topladığınız taşları boyayabilirsiniz. Sonra pikniğe gittiğinizde oyun oynamayı seviyor musunuz? Yanınızda mutlaka bir ip, bir de top götürüyorsunuz. Onlarla birlikte yakalamacı oynayabilirsiniz, yakan topu oynayabilirsiniz, saklambaç oynayabilirsiniz, ip atlayabilirsiniz. Doğada bizim oynayabileceğimiz çok büyük alanlar var. Ayrıca Doğadaki materyallerle oyuncak yapabiliriz. Sanırım sizler oyuncaklar yaptınız doğadaki materyallerle. Ben bazılarını gördüm. Dallardan ailesini yapanlar vardı. Yapraklardan ona elbiseler yapmıştı. Fotoğraf makinesi yapanlar vardı. Hatta doğadan topladığı dallarla hayvanları bile yapanlar vardı. Hepsini gördüm. Çok da beğendim. Benim aklıma gelmeyen bir sürü şey yapmışsınız. Bu konuda sizi tebrik ediyorum. Peki, biliyorsunuz ki doğamızı korumamız lazım. Doğa harika bir yer. Ona iyi bakmamız lazım. Peki, doğamızı korumak için neler yapmalıyız? Hiç bunu düşündünüz mü? Birlikte neler yapabiliriz? Bir bakalım. Mesela ormanlarda bir sürü hayvan yaşıyor. Biz de bulunduğumuz alanlara ağaçlar dikerek en azından bir kelebeğe, bir kuşa, bazı böceklere yuva olabiliriz. Sonra okullarınızı ve sokaklarınızı bir düşünün bakalım. Geri dönüşüm kutuları var mı? Duyar gibiyim cevap verenleri. Evet, okullarımızın koridorlarında, hatta bazı okullarımızın sınıflarında, bazı sokaklarda geri dönüşüm kutuları var. Kağıtları, plastikleri, metalleri çöpe atmak yerine eğer geri dönüşüm kutularına atarsak bunları tekrar tekrar kullanıp doğamıza zarar vermeyi engelleyebiliriz. Daha sonra doğadaki canlıları koruyarak hayvanlara, bitkilere, doğada hatta bizler de birer canlıyız. İnsanlara, hiç kimseye ama hiç kimseye zarar vermemeliyiz. Her şey olduğu yerde güzel, olduğuyla güzel. Ayrıca bazen mesela sokakta karnımız acıkıyor ya da susuyoruz, bir şeyler yiyip içiyoruz, deniz kenarına gittiğimizde bir şeyler yiyip içiyoruz. Sonra bir bakıyorum bazı çocuklar ellerindeki çöpleri hepsini ama hepsini ne yapıyorlar? Oraya kenara fırlatıyorlar. Sizce bu doğru mu? Evet, haklısınız, bu doğru değil. Ne yapmalıyız? Doğamızı kirletmemeliyiz. Sularımızı kirletmemeliyiz. Eğer çöplerimiz varsa onları çöp kutusuna, geri dönüştürülebilir malzemeler varsa onları da geri dönüşüme atmalıyız. Daha az plastik kullanarak da sularımızı kirletmeden, çevremizi kirletmeden yaşayabiliriz. Ben hepinize ama hepinize bu güzel projeye katıldığınız için, bizlere bu projede destek olduğunuz için, siz velilerimize, siz öğrencilerimize ve değerli öğretmenlerime bu projeyi başlattıkları için çok teşekkür ediyorum. Beni de bu projeye dahil ettikleri için onlara minnettarım. Çok sağ olun. Çok güzel bir projede yer aldığımızı düşünüyorum. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Bu akşam da bizlere vakit ayırıp bizlere katıldığınız için çok sağ olun.
Benden bu kadar şimdilik.
<laughs> Çağla Hocam, biz de bize katıldığınız için ve ricamızı kırmayıp bu güzel eğitimi öğrencilerimize verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Öğretmen arkadaşlarım, öğrencilerimiz, velilerimiz, hepinize katıldığınız için teşekkür ederiz. Toplantımız sona ermiştir.
Bir küçük ricam olacak öğrencilerden Seda öğretmenim. Onu söyleyebilir miyim acaba?
Tabii hocam, buyurun.
Şimdi onlardan ben bir şey hayal etmelerini istiyorum. Şöyle bir gözlerini kapatsınlar. Doğada onlar da gezdiler, gördüler, materyal topladılar. Şu an doğada acaba nerede olmak isterlerdi? Şöyle bir hepsinin gözlerini kapatmasını istiyorum. Ben de bir kontrol edeceğim. Bakalım herkes gözlerini kapatıyor mu? Şöyle bir sayfayı kontrol ediyorum. Herkes gözlerini kapatıyor mu? Evet, görüyorum şu an, inceliyorum. Nasıl bir yerde olmak isterdiniz? Bir deniz kenarında mı? Bir ormanda mı? Bir piknikte mi? Yoksa bir kampta mı? Bir düşünün, bir hayal edin. Çevrenizde neler var? Daha sonra Allah, birileri yüzüyor, görüyorum. Birileri ormanda gökyüzüne bakıyor, görüyorum. Hepsini de çok merak ediyorum. Şimdi herkes şöyle bir gözlerini açsın. Ben sizden bir şey isteyeceğim. Bu düşündüğünüz şeylerin resmini bizim için çizer misiniz? Yarın herkes okula gelirken çizdiği resimleri öğretmenlerine getirsin. Öğretmenleriniz de onların fotoğraflarını çeksin, bana göndersin. Bakalım sizler nasıl bir doğanın hayalini kurdunuz? Hep birlikte görelim, olur mu? Olur diyorsa eğer ellerini şöyle bir yapabilir mi beni duyanlar? Ben bir kontrol ediyorum elleri. Kontrol ediyorum. Evet, bravo, görüyorum şu an elleri böyle görüyorum. Harikasınız. O zaman yarın hepinizin resimlerini heyecanla bekliyorum. Herkes öğretmenine hayal ettiği doğanın resmini çizip getirecek. Anlaştık mı? Ben anlaştım. Bakayım sizler anlaştı.
Bence.
Anlaştık.
Süpersiniz. Çok teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ederiz Çağla Hocam.
Rica ederim.
Çocuklar, sizlere de katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Umarım siz de beğenmişsinizdir bizim kadar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Artık.